Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Rahmete giden annelerimiz de nurlar içinde yatsın inşallah. Evet arkadaşlar, Mayıs ayı biraz rüzgarlı ve soğuk bütün yurt genelinde. Bugün ben size bu görmüş olduğunuz sukulentimi göstereceğim. Bunun ismini bilen arkadaşlar lütfen yorumlardan yazsın bana. Ben pek sukulentlerin ismini bilmiyorum arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştim. Daha önce sukulent yetiştirmiyordum. Kaktüs, sukulent son zamanlarda, son yıllarda yetiştiriyorum. Bu yaprakları da alacağım ki çoğaltım yapacağım. Bunu da çok beğendim. Çok güzel. Böyle güzel bir yaprağı var. Etletli yaprağı var. Ama ismini bilmiyorum. Sukulentleri de sevmeye başladım artık. Bir de arkadaşlar sukulentler üretimi kolay, bakımı kolay. Yani çok öyle aman aman nazlı değiller. Bence sukulent yetiştirmek diğer çiçeklere nazaran daha kolay ve sukulentler de daha güzel. Bunu görüyor musunuz? Çiçek açıyor. Bunun da ismini bilmiyorum. Yani diğerkinin. Şuna bakar mısınız? Bu ayrı güzel. İkisinin de ismini lütfen yazın bana arkadaşlar. Ben de zamanla yetiştire yetiştire sukulentlerin ismini öğreneceğim. Benim için hepsi sukulent şu anda. Kaktüslerin hepsi kaktüs, sukulentlerin hepsi sukulent. Gerçekten çok seviyorum şu görüntüyü. Şuna bakar mısınız? Böyle sevimli bir görüntüleri var. Bu da bunun kadar çoğalsa, dallansa istiyorum ki. İşte bunlardan da üreteyim, yedekleyeyim. Aslında burada biraz rengi değişik görünüyor. Yani ışığa göre rengi değişik görünüyor arkadaşlar. Şu anda göstermiş olduğum küçük sukulentimin. Farklı görüntülere geçiyor ışıktan. Buraya masaya alınca bak farklı görünüyor. Biraz sonra da balkonuma koyarım. Orada nasıl görünür çekerim sizlere. Güzel bir renk tonu var aslında onun.
Evet, onlar da yaprak güzellerim, hostes çiçeklerim. Onları da seviyorum. Bakın ışığa koydum şu anda. Işık da böyle. Görüyor musunuz? Gölgede de böyle görünüyor rengi. Böyle mor gibi görünüyor gölge. Güneş olmadı mı? Üzerine güneş geldi mi açık görünüyor. İkisi de harika. Aslında hepsi de harika. Kaktüslerime bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Tekrar anneler gününüz kutlu olsun. Annelerinizin günleri kutlu olsun. İnşallah yeni videolarda tekrar görüşürüz. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.